Arkadaşlar bugün GTA 5 GTA San Andreas çakmasının birleşim çakmasını oynayacağız. İsmini paylaşmam oğlum. GTA 5 yaşında çıkıyor. Grafikler aynı. Hop. Patla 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 patla. Evet. Bu arada arkadaşlar kimsenin herkesin bilmiyorum bildiğinizi bilmiyorum ama burada bir kod var. Ve die. Evet, die deyince Turgay konuşmuyor. Die deyince gördüğünüz gibi oldum. Şimdi araba alalım. Elimizi sopadan çıkartın. Bomba, sopa, bomba ve dans bombası adında silahlarımız var. Kötümüze vurduk kötümüzü. Kötümüzü vurduk ama arabanın sahibi de bize arabayı vereceğini söyledi hemen. Arabaya! Araba! Evet, bindim. <laughs> Bunda arabayı düşürme gibi bir...
Adam senin yanında mı?
Evet, adam benim yanımda. Burada adam atma diye bir şey yok. Şimdi arkadaşlar Turgay'ın birazcık bildiğini düşündüğüm bir yere gideceğiz. Arkadaşlar burasında aranan adamın, bir tane adam aranıyor polisler tarafından. Orada adamın kuklası var. Bakın. Ama çok kasıyor, çok kasıyor, çok kasıyor. Burası evet inşaat. Geldik. Bakalım gözüküyor mu? Dostum nerede bu? Kanka adam hatırlıyor mu bak?
Evet.
Hangi adam?
Şey ya. Hırsızlardan.
Hop buradan çıkalım. Buradan mı çıkılıyordu lan? Herhalde buradan. Ama biz eskiden oynarken buradan çıkıyorduk hep. Turgay bilir. Yok buradan çıkalım lan. Burası varmış. Yeni ekranda herhalde yok. Vardı herhalde ya. O benim max kararsızlık seviye. Burası zor işte. Ha. Hayat mücadelesini yendim. Bakın arkadaşlar burada. Dostum alıyorum bunları mı? Lan niye aldırtmıyorsun? Düşerim. Kukla bu arada bu. Kukla olması lazım. Elimde de kılıçımsı bir şey var. Arkadaşlar şimdi nereye? Zombi mekanına gidelim mi Turgay?
Hani?
Bak bir dakika nerede? Şehrin uzaklığında bir tane zombi mekanı var. Orayı işaretledim.
Şimdi Bugatti çöl tarafında ya.
Bugatti nerede Bugatti?
Ama alırız. Ama bu videoda almayız. Video daha sonra alırız.
Tamam yine arabaya alalım.
Mini arabayı alalım.
Yine araba. Bu
Çok tatlı. Ama o kadar da yavaş. Yavaş olduğu için turbosu da yavaş. Turbosu bitti. Ne yapacağız? Arabada yok, oyunda araba sayısı bayağı var yani. Arabalar geniş. Oyunun zaten fotoğraflarında gözüküyor. Lan yakınmış şey. Yakınmış acı şey. Zombi mekanı. Araba takıldığı için. Kendimize dans bombası atabilir miyiz ki? At şuraya acı dans bombasını. Üstüne gel. Dans bombası. Bu arada 40 406 şeyimiz var. Kanka dünyayı zombiler basacak. Hazır mısın?
bas. Bana ya.
Bak çocuk nasıl da soğukkanlı. Bu macerayı bitirelim kanka, sana çikolata da alacağım lan. Tatlısından. Arkadaşlar sevin.
Dubai çikolatası seviniz.
O kadar para mı var bende? Bu arada ki ben Dubai çikolatasını yedim.
Ben de yedim.
Tadı şöyle var. Hani şey oluyor ya, baklava çikolata. Biliyor musun?
Evet.
Aynı o ya.
Kanka. Kanka. Ama ben 39 lirasını yedim. Sen?
Ben 250 TL'sini.
Nasıl?
Ha. Ama bitti hadi benimki. Bakın arkadaşlar, biz buraya mı?
Kanka biz 299 lira şeyde var, ondan alacağız.
Arkadaşlar bakın. Bu da makine var. Ama korkuyorum çalıştırmaya. Düğme ve kol. Kolu etkileşime yetişemiyor. Eğer arkadaşlar kolu açarsak dünyanın sonu. UFO vardı oğlum eskiden burada UFO.
Ya kanka boş ver, aç sen ya.
Açıyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben şimdi abone dilenmeyeceğim ama lütfen abone olun yani, abone dilenmiyorum. Basmayın diyor bak burada. Sakın tuşa basma. 100 99 97 96. Ne haber zombiler? Ananı satayım dur.
Ne zaman bitecek?
Bilmiyorum ki.
Bas bas bas.
Kaçın lan. Kurtulduk, birkaç tane geliyor. Tamam oradan geliyorum varmış. Kaçayım da. Belki. Kanka şey arkama arkadaşlarıma çıkardım. Anne arkadaşlarım bize geliyor. Yine mi geliyorlar? İyi arkadaşları sevmem. Zombi zombi tipleri var. Evet anne kaç o yüzden. Araba bulsam. Zombiler tamam anladık. Beni seviyorsunuz ama. Şey helikopter vardı. Helikopter nerede? Helikopterle uçarız. Oyunda UFO vardı hatırlıyorum ya. UFO güzeldi. 41 saniye 40 saniye falan bitecek herhalde. Kanka bakın tüm zombiler peşimde. Sizi yola çıkartayım da ezsinler sizi. Ezin de şunları kurtulalım. Bir dakika lan. Zombi istilası başlayınca millet bitti ya. Millet yok. Kurtarın beni. İmam kurt. Acı. Ne yaptın lan? Oh, tamam. Oy.
Bir kişi kaldı.
Ah! Bu adam bomba atıyor. Zombi mi lan bu? Beni kovalıyor. Bir dakika. 2, 1. Lan.
Polise de at bomba.
Bombam bitti. Bir dakika. Hem zombi hem de zombi istilası bitti mi? Ya niye patlatıyorsunuz beni? Benim suçum ne? İmam kurtar beni. İmam. İmam. İmam kurtarın beni lan. La etraf polis kaynıyor şimdi de. Helikopterli polis mi gelecek lan? Yo.
Nereye götürüyorsun lan bunları?
Evime gideceğim oğlum. Evimde beni de bir zahmet kovalamasınlar. Değil mi? Lan zombiler de var. Ay. Zombi hem zombi hem de şey. Hem zombi var hem de şey var. Polis. Tamam.